Hmm, köye gideyim de birazcık odun toplayayım. Değil mi baba? Köye gideyim, şöyle odun toplayayım. Ben bu odunları kö köy, köye gidip satacağım baba. Şu ineğin de etlerini satayım bari. Gelin ek buraya. Ana cidden bir tane köy buldum. Aa tabela var iki tane. Ana bak bak burada gü- gülücük işareti koymuş. Ne diyor? Aa köyümüze hoş geldiniz. Hoş bulduk. Zaten köylülerden belli. Siz konuşuyor musunuz he? Siz konuşuyor musunuz? Bu buranın gardiyanı he, ben sana söyleyeyim tamam mı? Ha bunlar, bunlar mal ya. Konuşuyor. Öf birazdan köye saldırı olacakmış ya. Oha ben bunları alırım he. Ben bunları satarım bak, demirci aldım tamam. Tamam evladım al. Al dedi bana demirci. Neyse gidelim şöyle köye doğru. Köylüler ne güzel ne neşe içinde geziyorlar. Allah askerler geldi kaçın. Vallahi billahi askerler geldi. Köylüler. Seslik var Legaci'deki askerler geldi. Bakın şuna. Saldırın. Geliyorlar. Ay, ay bu bana vuruyor ya. Hı. Al sana.